Zombie Apocalypse.
Bize doğru rushlıyorlar. Senin orada geliyorum.
Bana doğru gel.
Nasıl ölmedi lan o? Oha. Oyun kastı.
Gel. Buraya araba gelmiş.
O araba zaten buradaydı abi, öldü o.
Sonradan geldi değil mi?
Aynen. Önceden geldi.
M K var, alırsın.
Yok yok abi. Yo alırım. Alırım alırım alırım.
Oo, gel şunu atayım şunu al. Hadi gidelim baba, şu keklikleri vuralım.
yedi altmış iki var mı abi?
elli beş tane var, yarısını atayım.
Alım alım bunu.
Bak şuraya bıraktım.
Aldım. Şu anlık gerek yok ama istiyorsan.
Al gene al.
Tamam. Biraz sonra.
Biraz dikkatli oynayalım abi size. Şunları alalım. Acele etmeden oynayalım dedi. Onlar buraya doğru gelecek zaten. Hangarı alalım.
Aynen.
Önümüzde de. Kar var değil mi sende kar?
Şey var. Ee,
Lanet.
iki tane kit, on bir bandaj, bir ağrı kesici.
Oo bana sıktı lan.
Yok abi sen. Sonra
Ona yaklaştırma.
Tepeye doğru bir tane motor.
İçeride de var, içeride de var. İçeridekini alalım.
Bayağı yedi o.
Hangi kapı? Hangi?
Ee, sağ abi.
Sağ mı sol mu? Hangi evdekine info ver, ona göre sana.
Sağ sağ. Şey bir karşıdaki evde abi.
Bir saniye beni bekle. Ağaca gir.
Gel.
Ağaca kavral kendini. Tamam.
Bekle abi. Gel soldan.
Tamam, bomba attı Kamil.
Bir baygın. Alıyorum abi bunu da. Bekle.
Oo. Lootla onu.
Hemen önümdeydi zaten.
Direkt bomba. İyi, bootcamp'ten on bir kill. Çok güzel. Çok güzel.
<laughs> Bende bir kill var abi ya. <laughs> Şaka gibi. Ben olsam. Abi mobili bak bir yerden sonra bırakırsın, ben sana söyleyeyim. Bir iki sezon oyna sonra bırakacaksın.
Oğlum saat lan yok. Bırak bırakacak muhabbetinden değil.
Sıkılacaksın çünkü.
Zaten oynayasım yok. Mecburiyetten oynuyorum. Kitle ondan. Millet orada oynuyor amına koyayım. Yoksa ben yarın oynamam. Light'a kurban olayım. Şuna baksana, akıyor.
<laughs>
E biz ne bu gece kaç?
Ha bir de sistem yani çok da sistem gerektirmiyor yüksek.
Eyvah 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 eyvah. Çabuk çabuk oğlum çabuk. Bak gene alana öleceğim ben. kırk altı saniyemiz var. Kapandığı zaman bu vurur.
Araba lazım.
Hadi can basıyordu o fırsattan o adamı indirdik.
Biz zaten yirmi beş saniye önce karşıya geçmiş olacağız yemin ediyorum.
Oha lan bu ne oğlum? on iki tane kit. Ne zaman almışım ben ya?
Abi salsana bana. Acil bana sal. Abi acil bana sal.
Al abi, altı tane saldım. Bolca enerjimiz var ha, bilgin olsun. Abi ben bir tane alayım.
Abi gidelim de. Alan yavaş geliyor Allah'tan. Alanın yavaş gelmesi iyi.
Durum kötü. Bakayım ya.
Önümüzde, önümüzde, önüm.
Ya bunu yapma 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 yapma.
Oo, S K S var adamda. S K S sıçtı ağzımıza.
Yok yok S L'ler var, S L'ler var, S L'ler var.
S L R mı?
Aynen.
Daha kötü. Daha kötü. Nasıl yapacağız? Senin sağ evleri al. Sağ evleri al sen. Sağ evi al bak çabuk.
Çalışacağım bir dakika. Gördüm gördüm adamı gördüm. Bana bak.
Lan! Lan baga girdi oyun. Lan!
Abi arka sıkıyor ya. Oo şaka gibi kaldık.
Lan hadi bas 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 bas. Tamam süper abi.
Ya S K S'li ya. Abi tepede bir tane giden var, bir tane de S K S'li var. O seni çok darlayacak bak, haberin olsun.
Abi darlamayı boş ver. Zaten bok yedik amına koyayım ya. Ben bu, bu alandan dolayı niye bu kadar hiç şansım yok arkadaş benim ya. Amına koyayım her defasında alan ölüyorum ya. Şuna bak yelek de gitti.
Soldan geç abi. Bir tane e, kulübe yolu var, bir tane S K S'li var. Bir tane de adam vardı, onu bayağı yedim.
Of. Lan var ya. He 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 he. Evet abi ondan ondan.
O gördü seni, bak gördün. Helal.
O daha çok sağda abi.
Ya oğlum bir tane yeleğim yok ya. Bir tane yeleğim var ya. Adam o sıksın öldü.
Bak. Heh, evet. Gördüm. Aga be. Oy. Soldan çık abi, vur onu. O şu an sana şeyden
Diğeri nerede abisi?
tek o kaldı abi. Öbürü bayıldı ya. Arkadaşını baydı.
Vallahi ben ben ne yelek ne kas var, o şansı vermek istemiyorum ha.
Adam.
Perfect. Nasıldı ama?
Nice.
Ama nasıldı?
Ama çok güzeldi be.